Merhaba değerli arkadaşlar. Sesimin ulaştığı herkese selam olsun. Bugün bize tirit yapacağım. Elazığ Yedigöze köyünün tiriti. Evet arkadaşlar, tiritimiz için bir kase bulgur, büyük pilavlık. Burgulumuzu yıkıyoruz arkadaşlar temizce. Biraz suda beklettim ben. Yapraklarımız, taze yaprağımız. Yaprak mevsimi arkadaşlar. Hepinize yapmayı tavsiye ediyorum. Çok güzel bir yemek oluyor. Maydanozumuz, iki kaşığa yakın tereyağımız, kimyonumuz, karabiberimiz. Ben bir çay kaşığı kullandım baharatları. Salçamız bir kaşık karışık, bir de kavurma aldım marketten. Bir de sıvı yağ. Soğanım, bir büyük soğan doğradım arkadaşlar. Dileyen daha fazla da katabilir. Soğanımızı önce sıvı yağımızla kavuruyoruz. Ayçiçek yağıyla. İstediğiniz kadar katabilirsiniz. Suyumuz da kaynadı. Yapraklarımızı haşlıyoruz. Çok fazla haşlamıyoruz arkadaşlar. Zaten nazik yapraklar. Evet arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Soğanlarımızı kavurduk. Şimdi içine tereyağımızı da ekleyeceğiz. Önce eklemedim ki tereyağımız yanmasın. Tereyağımızı da ekledik. Tereyağımız kavrulsun hafiften. Salçamızı da bırakacağız. Evet arkadaşlar, karışık salçamızı da bir kaşık doluydu. Onu da ekledim. İyicene kavruldu. Burgulumuzu, baharatlarımızı da ekledim. Bir de kavurmamızı da ekledim. Kavurdum hafiften. Şimdi yapraklarımızı süzüyoruz. Çünkü tiritimiz için bu suyumuzu kullanacağız arkadaşlar. Tiritin özelliğidir. Yaprak suyunu kullanacağım. Evet arkadaşlar, tiritin suyu biraz çok oluyor. Ve biraz hafif sulu bırakıyorlar. Ben biraz daha pilava yakın yapacağım. Evet. Tuzumuzu da ekledik.
Bu arada yapraklarımızı da suyun önüne bıraktım biraz. Soğudular. Şöyle tepsimizin kenarına aldım. Borcam arasına bırakacağım. Tiritimiz için. Evet, neredeyse tiritimiz hazır arkadaşlar. Buraya kadar videomu izlediyseniz kanalıma abone olabilir, yorum yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz arkadaşlar. Bana destek olmak için. Tiritimiz hazır neredeyse arkadaşlar. Şimdi borcamımızı alıyoruz. Bir beş dakika on dakika bekledikten sonra yiyoruz. Çünkü çok sıcak arkadaşlar. Şu şekil beş dakika bekletiyoruz. Ben üzerine böyle maydanoz bıraktım. Dilerseniz yeşil soğan da bırakabilirsiniz. Da güzel oluyor. Evet arkadaşlar. Tiridimiz hazır. Çok güzel oldu inan ki. Şöyle bir kaşık alıp yaprağımızın arasına bırakacağız. Yani tirit böyle yaprakla yiyilse daha güzel oluyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet, şifa olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.